Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tırnaklarımıza manikür yapacağız. Ee, şimdi ilk önce size teker teker aşamaları anlatıyorum. İlk önce manikür suyumuzu hazırlamamız lazım. O zaman şimdi hemen geçelim. Evet, el peelingimizi yaptık. Şimdi ee, hemen ilk önce zaten el, el peelinginden önce, işte manikürden önce el peelingi yapılıyor. Şimdi hemen bunu elimle bir karıştırıyorum. Şimdi hemen elime süreceğim. Şöyle azıcık azıcık alacağım. Bu şekilde. Eğer elinizde yara ya da çatlak varsa limon acıtabilir. O yüzden o yara olan yere sürmeyin derim. Çünkü e, zaten yapılışını birlikte yaptık. Şimdi hemen ben bütün elime sürüp geliyorum. Bu peeling arkadaşlar elimizde on on beş dakika bekleyecek. Ee, on on beş dakika sonra görüşürüz. Buradaki peelingi tam on on beş dakika beklettim ve gerçekten elim yumuşacık oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim size de. Ve elim üstünden bir yük kalktı gibi sanki. Neyse, şimdi sırada e, manikürümüz var. Manikürümüz için e, bir tane e, tabii ki bir kavanozun içinde, yani bir kasenin içinde e, ılık su olması lazım. Bu ılık suyun içine saç kremi koyuyoruz. Bir güzel uzmanından görmüştüm. Tırnaklarımızın etini ittireceğiz. Ve bu yüzden yumuşaması için tırnak etlerimizin böyle bir suya ihtiyacımız var tabii ki. Saç kremi koyunca da e, ellerimiz yumuşuyor. Şimdi ilk önce bu e, suda da ellerimizi beş on dakika bekletiyoruz. Tırnaklarım, tırnak etlerimizin e, yumuşaması için, kolaylıkla manikür yapmamız için. Şimdi ben yine bekletip geliyorum. Tırnaklarımızın eti de artık yumuşadıysa şimdi sıradaki işleme geçelim. Sıradaki işlemde portakal çubuğuyla e, bu şekilde tırnağımızı hemen size bir yakından göstereyim, ittireceğiz. Şöyle bir dakika daha net göstereceğim. Hemen size yakından göstereceğim. Şimdi portakal çubuğumuzu aldık. Tırnak etlerimizi bu şekilde ittiriyoruz. Yavaş yavaş gerçekten.
Şimdi tekrardan göstereceğim. Bu şekilde ittiriyoruz. Daha güzel bir görünüm sağlıyor hem de sağlıklı. Şimdi bunu ittirdikten sonra ben bütün parmaklarımı e, etlerini ittireceğim. Şimdi o zaman görüşürüz. Bu arada bir şey söylemeyi unuttum. E, bu işlemi gerçekten çok yavaş yavaş hareket etmeniz lazım. Çünkü eğer hızlı hareket ederseniz gerçekten ani bir kaza yapıp tırnaklarınızın kötü yola açabilirsiniz. Şu anda hayret yaşıyorum. Şimdi bir tane de poşet alıyorum. Tırnak altlarımın hemen ölü derisi için ölü derilerini kaldırıyor. Hemen şurada da bir oje var. Hemen göstermek istiyorum. <laughs> Şöyle hemen nasıl kalkıyor o sudan dolayı. Bu şekilde gördünüz. Şimdi ben bütün parmaklarımı bu şekilde yapıp geliyorum. Şimdi bütün tırnak etlerimi ittirdim. Birazcık da uzaklaştırayım. Net görün. Şöyle. Ee, şimdi, şimdi de şurada birazcık şeyler kaldı. Bunları hemen bir fırçayla süpüreceğim. Sonradan da el kremi süreceğim. Evet, şimdi de el kremi süreceğim. Bu el kremini kullanıyorum arkadaşlar. Ee, bunun Akdeniz rüzgarı kokusu var. Bahar buketi var. Şu anda bahar buketini kullanacağım. Sonra pudra kokusu var. Pudra kokusu da zaten güzel. Şimdi tırnaklarımın bu şekilde krem süreceğim. Biraz fazla oldu. Şunu koyayım, sonra onu da diğer elime süreceğim. Bu şekilde iyice yedireceğim kremi. Kremimi iyice yedirdim. Şimdi sıradaki işlemimiz tırnaklarımızın etini ittirmiştik. Onları kesmek. Bu işlemi ben tırnak makasıyla yapıyorum. Çok yavaş e, hareketlerle yine. Şimdi bir de flash açayım. Tam net görün. Çünkü önemli bir işlem. Şimdi ittirdik ya. Birazcık daha ittirelim. Bunu pek ittirememişim. Şöyle. Şimdi size göstereceğim hangi işlemi keseceğiz ya. Şurada gördüğünüz etleri. Şurada şunları keseceğiz. Şunları. Buradan krem çıkıyor. Gördüğünüz gibi hemen peçeteyle silelim. Evet. Bu şekilde. Hemen keseceğiz.
Bunu şeyle de yapabilirsiniz. Tırnak törpüsünün arkasındaki şeyle de. Onunla da çok rahat oluyor gerçekten. Şöyle çıkıyor. Parmağınıza birazcık şöyle yaptığınızda çıkıyor gerçekten, bakın. Şurada falan. Biraz zor oluyor ama yani rahat oluyor biraz da. Bazen gerçekten <laughs> gelmiyor bir şekilde. O yüzden birazcık daha ittirmem lazım. Şöyle geri çekiyorum. Tırnak etimin altına giriyorum rahat çıksın üstte diye. Tamam. Şimdi keseceğim yine. Bir tur daha geçeceğim. Çok fazla da geçmek istemiyorum. Zaten az önce gösterdiğim şeyler şu tarafta yok olmuş. Bakın gördüğünüz gibi çıkıyor. Şimdi hepsini yine aynı şekilde yapıp geliyorum. Birazcık zor bir işlem ama. Evet, bu işlem de bittikten sonra tırnaklarımızın artık tertemiz oluyor. Sonradan tırnaklarımızı şekillendiriyoruz. Şekillendirmek için güzel bir törpü alıyoruz. Ee, bu şekilde gördüğünüz gibi istediğiniz şekilde törpüleyebilirsiniz. Ben badem tırnak istiyorum. Bu yüzden de şimdi size hemen kolay yöntemini göstereceğim. Keçeli kalemle tırnağınızın tam ortasına bir çizik atıyorsunuz. Ve birazcık şunu da kalınlaştıralım şöyle. Ve tırnağınızı bir bu yandan o çizgiye gelene kadar, bir de bu yandan. Benim tırnağım kırıldı. Aa, kırılmamış. Aa, kırılmış gerçekten. Bütün tırnaklarımı törpüledim. Bu şekilde duruyor. Hemen kalanları da peçeteye siliyorum. Beyazlıklar var. Evet, gerçekten mükemmel duruyor, duruyor şu hariç. Şimdi sıradaki işlemimiz ise isteğe bağlı bir şey arkadaşlar. E, oje sürebilirsiniz. Ben oje sürmeyeceğim. Bir de normalde Kore tarzı tırnak e, yani oje falan yapıyorum. E, onun da videosu gelecek arkadaşlar bir zaman. E, ama bugün değil çünkü daha ojem yok. E, bu şekilde arkadaşlar tırnak manikürü gerçekten çok kolay bir şekilde yaptık. Ve ben de eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Ve gerçekten çok kolay yani. Sadece evdeki malzemelerle bir krem, bir törpü falan, bir e, çubuk falan. Bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bunun gibi videolar istiyorsanız e, yorum yazmayı da unutmayın. Yorumları bu videonun altına açacağım. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.